Dostumuz ve komşumuz Ukrayna'yı yeniden ziyaret etmekten büyük bir memnuniyet duyuyoruz. Stratejik ortağımız Ukrayna ile bugün ikili işbirliğimize yeni bir boyut kazandırdık. Dışişleri ve Savunma Bakanlarının yer aldığı 2+2 formatındaki dörtlü mekanizmanın ilk toplantısını bugün gerçekleştirdik. Türkiye-Ukrayna ilişkileri her alanda hızlı gelişiyor. Pandemi döneminde dahi Cumhurbaşkanlarımız seviyesinde iki ziyaret gerçekleştirdik. Başbakan Sayın Şmihal ve dostum Dmitro'yu kısa süre önce ülkemizde ağırladık. Bugünkü görüşmelerimizde hem ikili hem de bölgesel konuları ele alma fırsatımız oldu. Ekonomiden eğitim işbirliğine, turizmden sağlık sektörüne geniş bir yelpazede işbirliğimiz mevcut. Ayrıca Kırım Tatarlarına el birliğiyle nasıl daha fazla destek olabileceğimizi konuştuk. Kırım platformuna desteğimizi bugün bir kere daha yineledik. Türkiye olarak Kırım'ın yasa dışı ilhakını tanımıyoruz. Kırım dahil Ukrayna'nın toprak bütünlüğünü destekliyoruz. BM ve diğer platformlarda bunu açıkça söylüyoruz. Donbas bölgesindeki sorunun da yine Ukrayna'nın sınır bütünlüğü çerçevesinde çözülmesini istiyoruz. Ve Donbas'taki ateşkesin küçük çaplı ihlallere rağmen devam etmesinden de memnuniyet duyuyoruz. Donbas'ta zor koşullarda görev yapan Büyükelçi Çevik yönetimindeki AGİT Özel Gözlem Misyonu'na desteğimiz devam edecek.